Bahar ayına girilmesine rağmen Sakarya'nın yüksek kesimlerinde kar yağışı etkili olmaya devam ediyor.
Burası Sakarya Hendek Dikmen Köyü. Gördüğünüz gibi kar yağışı devam ediyor. Mart ayı, dart ayı, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Bahar aylarına girilmesine rağmen yağan kar, Hendek ilçesinin yüksek kesimlerinde etkisini artırdı. Bölgede yaşayan vatandaşlar güne karla uyanırken lapa lapa yağan kar yeşil alanları beyaza bürüdü, ortaya da kartpostallık görüntüler çıktı.